Evet, bu sorumuzu inceleyecek olursak. Bu soru biz limitte ya da türevde şöyle bir bilgiden bahsettik. Cauchy teoremi olarak geçer lisans ve lisansüstü düzeyde. O şudur. Eğer der, eğer fx1 küçüktür 0 küçüktür fx2 olacak şekilde ya da ise öyle bir fx vardır ki 0 olan bu x x1 ile x2 arasındadır. Peki bu ibareyi düşünürsen bu denklemin senin yazdığına göre iki farklı kökü olması lazım. X1 kökümüz 2 ile eksi 2 arasında, x2 kökümüz ise 2 ile 5 arasında. İki kökü var diyorsak bize de direkt bu ibareyi mi sormuş bilmem. M'nin mutlak değeri n'nin mutlak değerinden küçük olacak demiş. Yani eksi 2 küçüktür n, 2'ye m. Bu olabilir. Bu ibareyi sağlayan bu da olabilir. Bunun dışındakilerin olma ihtimali zaten şu durumda yok. Peki hocam, bu iki durumu karşılaştıracak olursak. Burada aldığın her mutlak değer bundan küçüktür. Yani bu ibareyi sağlar. O zaman cevabımız Bursa'dır.